Microsoft Flight Simulator iki bin yirmiye hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Vancouver havaalanından çıkacağız.
Vancouver clearance delivery Airbus one I F R to Seattle ready to copy.
Seattle'a doğru bir yolculuk yapacağız. Şöyle uçağımızın gerekli ışıklarını yakalım. Daha sonrasında yolculuğumuza başlayacağız. Sabah saatlerinde yine kalkıyoruz Vancouver'dan Seattle'a doğru gideceğiz. Seattle'a da yine sabah saatlerinde inişimizi gerçekleştireceğiz. Şöyle depolarımızı kontrol edelim. A T C konuşmasını bitirsin. Daha sonrasında jetway'imizi isteyip artık buradan kalkalım. Kalkışta on üç bin fite çıkacağımızı bize söyledi kule.
Airbus one cleared to Seattle Airport as filed.
Şöyle on üç bin fite ayarlayalım uçağımızı.
Take off runway eight right, climb and maintain thirteen thousand feet.
Bunda böyle, hatta niye dokundum lan ben ona? Dur.
Departure on O N E two six decimal one two squawk seven one zero four.
Yukarı bassam ne oluyor? Aşağı basayım. Evet, aşağı basalım. Şimdi kalkışta on üç bin fite kalkış çıkacağız otopilotla beraber. Daha sonrasında yolculuğumuzu gerçekleştireceğiz. Buradan hemen e, jetway bağlantımızı yapalım.
Vancouver ground Airbus one, could you please connect the jetway to the aircraft?
Yolcularımızı falan dolduralım uçağımıza. Daha sonrasında kalkacağız. Yani şuraları da kapat. Catering'i de bağlayalım. Yemek servisimiz.
Vancouver ground Airbus one, could you please send the catering truck?
Uçakta su falan isteyen olursa onlara taze su veririz diye düşünüyorum. Onu da hemen bağlantısını yapalım. Şunu şöyle, şunu onaylayalım.
Vancouver ground Airbus one, could you please send the baggage?
Ee, tamamdır bunların hepsi. Bunları da hallettirdik. Şu an bagaj servisini falan komple aktif ettim. Bagaj servisi şöyle dönüp şuraya girsene. Niye bekliyorsun iki saat? Manyak mısın? Kafayı yiyor ya. Uçağımızın da hemen arkasından geçiyorlar. Delireceğim. Biz şuradan kalkacağız. Şu pistten kalkacağız. Onu da söyleyeyim. Buradan şu şey taksi yolundan gideceğiz. Sonra o pistten kalkacağız. Onu da söylemiş olayım. Ee, yemek servisimiz şu an yapılıyor. Birazdan pist başında görüşürüz arkadaşlar.
Evet, pist başına kadar geldik. Orada diğer ekrandaydık. Mouse çalışmadı. Ee, evet, kalkış izni verildi. Şöyle piste girelim tekrardan.
Cleared for takeoff runway eight right Airbus one.
Ve artık kalkış için e, iznimizi aldık ve aynen. Tamam. Clear of take off dedi. Pist temiz şu an. Bizim önümüzden bir tane de küçük bir uçak kalktı. Onu da görmüştürsünüz. Yani köşeden görmüştürsünüz hızlandırılmış videodan. Küçük bir uçaktı. O da online oyuncuydu herhalde diye biliyorum. Bakmıştım. Şöyle duralım. Ee, hemen şunu şöyle ayarlayalım. Şunu take off kısmına getirelim. Bunu da şöyle açalım. Strobe'larımızı da fullleyelim. Ve artık kalkalım. Arkadaşlar kalkıyoruz. Hadi. Çok yüksekte ya. Ha, şöyle aşağıda kalsın. Da yakıtı da güzelce ayarladık bu arada. Seattle bayağı yakın zaten. Hani on sekiz dakikalık falan bir uçuş süresi var. O yüzden yakıtımızı falan da ayarladık güzelce. Tam olması gerektiği gibi de uçağımızı kaldırdık. Şu an gear'larımızı şöyle kapatalım. Bayağı iyi görüntü.
Airbus one contact Vancouver departure on O N E two six decimal one two.
Şunu da kapatalım.
one two six decimal one two Airbus one. Vancouver departure Airbus one is climbing through one thousand feet for thirteen thousand feet.
Şunu da ayarlayalım tekrardan. Hadi gidelim. Overspeed dedi ilk başta ama o flaplerden dolayıydı.
Airbus one Vancouver departure, continue as planned.
Flapleri aslında düz bir doğrultuda gittim.
Altimeter tree zero decimal zero seven.
Normalde kafayı kaldırıp gitmem gerekiyordu. Öyle dışarı aldım hem bakmak için. O yüzden böyle bir problem yaşadık. İnşallah bir sorun olmadan e, Seattle'a doğru yolculuğumuzu gerçekleştiririz.
Airbus one contact Vancouver Center on O N E two five decimal nine five.
E, buralar zaten şu an tırmanış aşamasındayız.
one two five decimal nine five Airbus one.
Tırmanacağız, tırmanacağız. Daha sonrasında Seattle'a varacağız. Evet, Seattle'a inerken görüşürüz.
Vancouver Center Airbus.
Evet arkadaşlar, artık inişe doğru gidiyoruz yavaş yavaş. İnşallah bir sorun olmazsa ineceğiz. Ee, şu an altı bin fite kadar ineceğiz de çok yavaş alçalıyor uçak. dokuz bin yani üç bin fit daha alçalmamız lazım önümüzdeki mesafe içerisinde. Ee, daha sonrasında dört bin ve üç bin iki yüz irtifalarına inerek inişimizi gerçekleştireceğiz. Şu anda iki yüz on knot'lık bir hız e, civarında gitmemiz gerekiyor. iki yüz on beş knot'lık bir hızla yolculuğumuza devam ediyoruz. E, bayağı da trafik var Seattle, e, Seattle havaalanında. Benim iniş yapacağım pistten şu anda uçak kalktı bu arada. İnşallah üstüme gelmez. E, ki geleceğini sanmıyorum. Büyük bir tane rotası ayrıdır onun. Gelirse de havada bir kaos, güm, pat böyle olabilir. Ama büyük ihtimal geleceğini sanmıyorum. Biz de şu anda güzel bir şekilde alçalışımızı gerçekleştiriyoruz Seattle havaalanına doğru. Şimdi benim arkamda koltuk kırıldı. Ne yazık ki kırıldı. Ee, ben de bununla oturuyorum. Biraz da sıkıntılı. Ee, bilmiyorum ya. Gerçekten şans mı yok, nazar mı var, ne var bilmiyorum. Bir şeyler yoluna girerken bir şeyler devamlı bozuluyor falan. Ee, devamlı uğraşıp duruyoruz. Vardır her şeyde bir hayır diyeceğim ama yani bıktık artık. Her şeyde bir hayır aramaktan da bıktık. Ama yapacak da bir şey yok. Bundan sonraki bu şekilde videolar kısa olacak. Onu da söyleyeyim. Vancouver mesela, nasıl diyeyim? Ya böyle videolar gelecektir. Amerika kıtasında bayağı bir şehir falan var. Belli mesafeleri uçakla uçacağız. Ara ara mesafeler böyle. Ben bunu video şey yayında da oynayacağım. Yayında da oynadığım yerler de olacak. Gezeceğim. Ee, onları da söylemiş olayım.
Hep beraber arkadaşlar.
Airbus one descent and maintain
Evet, dört bine artık iniyoruz. Şöyle dört bin.
Descend and maintain four thousand feet Airbus one.
Ee, dört bine doğru ineceğiz. Ve benim önümde şu an iki tane uçak iniyor. Hemen uçaklar inip pisti terk etmesi lazım. Benim de inmem için ama benim baya... Oha, benim önümde... Şu anda arkadaşlar üç kişi, üç uçak bir gidiyoruz. Ha, birisi çıktı rotadan. Tamam, birisi ayrıldı şu an. Birisi yan piste doğru geçiyor. Böyle anlamadığım bir şekilde. Yo, gerçi yana da geçmiyor. O değişik bir şey yaptı. Benim önümde de var. Şu an bir, iki, üç. Ben dördüncü sıradayım. Dördüncü uçak olarak ineceğim. Şöyle hatta V F R map'i de göstereyim. Şöyle, şöyle. Şu da giriyor. Bu da giriyor. Bu başka pistten de gidebilir. Belli olmaz. Bir tanesi de pistin tam ortasına böyle geçiyor, yarıyor bizi. Böyle bir enteresan şeyler. Bakacağız. Yavaş yavaş gidiyoruz. dört bin fitteyiz. dört bin fitten artık ee, üç bine kadar alçalmam gerekiyor. Fazla yüksekte kalmamak için. Şöyle yapalım. Şimdiden ben üç bin iki yüze kadar alçalayım. Onlar bana zaten üç bin iki yüz alçal diyecekler. O yüzden ben de hemen şimdiden alçalışıma geçeyim. Fazla havada kalmak istemiyorum. İnişte pistte bayağı sorun yaşıyoruz çünkü. Evet, şu an abi üç tane uçak oldu peş peşe. Onun ne olacak? Nasıl ineceğiz biz oraya? Ciddi ciddi. Şu anda üç farklı uçak beraber gidiyoruz.
Airbus one descent and maintain three thousand
Ben üç bin iki yüze indim sen diyene kadar. Sen rahat ol.
Descend and maintain three thousand two hundred feet Airbus one.
Tamam, ben üç bin iki yüze indim, artık pisti karşıma alıyorum. Şöyle dönelim. Ve pist karşımıza gelsin. Evet, artık ineceğimiz için. Aa, bunları ben kapatmayı unutmuşum. Ya abi bunlar bazı şeyleri unutuyorsunuz böyle. Unutmamak lazım ama işte unutuyorsunuz. Bunların hepsini iyi şey yapmak lazım. Ama olmuyor. Bazen unutuluyor. Tamam, beni iki bine kadar indir.
Airbus one, you are one one Miles north of Seattle. Contact Seattle Tower on O N E two zero decimal nine five when inbound on the approach.
Yine iki bine kadar indik.
Tower on O N E two zero decimal nine five Airbus one.
Artık inişimizi gerçekleştirelim.
Seattle Tower Airbus one one zero miles north inbound I L S runway one six left approach.
Evet, iki bin yüz duyduğumuz anda iniş takımlarımızı açalım.
Airbus one Seattle Tower. Cleared I L S runway one six left approach. Altimeter tree zero decimal zero nine one com.
Flap'ler.
Cleared I L S runway one six left approach Airbus one. Horizon Air two five zero one turn next taxiway.
Şimdi hızını kesecekse uçak tekrar.
Seattle Tower Alaska one seven six seven miles north, inbound I L S runway one six left approach.
Evet.
Horizon Air two five zero one contact ground on O N E two one decimal seven.
Tamamdır. O bir değişik oldu. Bir değişik değişik şeyler oldu, yaşadım ben. Şöyle alçalışımıza geçelim tekrardan.
Alaska one seven six Seattle Tower. Cleared I L S runway one six left approach. Altimeter tree zero decimal zero nine one com.
Pisti karşımızda görüyoruz. Her şeyimiz halloldu.
Airbus one cleared to land runway one six left. Follow the aircraft on final. When calm, caution the generic landing runway one six center.
Evet. Şu pisti ineceğiz arkadaşlar. O piste doğru yaklaşmaya devam ediyorum.
Alaska one seven six cleared to land runway one six left. Number two for landing. Follow the Airbus A twenty N on final. When calm, caution the generic landing runway one six center.
Otomatik frenimizi açalım.
Cleared to land runway one six left Airbus one.
Clear to land runway one six left number two Alaska one seven six.
Birazcık yana doğru atayım şöyle kendimi. İnşallah sorunsuz ineceğiz. I L S'imizi açmayı unuttuk.
one two one decimal seven Horizon Air two five zero one.
I L S'imizi de açalım. Evet, Seattle'a geldik arkadaşlar artık. Yavaştan da inişimizi gerçekleştireceğiz.
Alaska one seven six go around.
Kendimizi şuraya doğru atalım. Rüzgar önden çapraz esiyor. Onu da birazcık hesaba katarak.
İnişimizi gerçekleştiriyoruz. En zor kısım iniş zaten. Yani abi inişi yapabiliyorsan her türlü şeyini yaparsın bu uçağın.
Alaska one seven six, please acknowledge.
Ki ben de inişte baya baya zorlanıyorum. Çünkü benim klavye ve gamepad'le oynuyorum. Gamepad sağa sola döndürüyor. Ee, klavyeden de uçağın inişini falan kontrol ediyorum. Elimden geldiğince hani düzgün, güzel bir iniş. Pistte niye hata var?
Airbus one go around.
Pistte hata var. Girişte gördünüz mü? Bir hata vardı pistte.
Airbus one acknowledge last transmission. Alaska one seven six contact Seattle approach on O N E two zero decimal four.
Böyle yavaşlayalım. Bizi pistten çıkarsın. Ben şunu onaylayayım da beni artık pistten çıkar kardeşim ya.
Going around Airbus one.
Airbus one contact Seattle approach on O N E two six decimal five.
one two six decimal five for Airbus one.
Az daha al. Al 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 al. Dur daha ne yapıyorsun? Uçağa bak. Tamam şöyle duralım. Ee, frene basacağım diye yana çevirdim uçağın şeyini de birazcık. Sorun yok, böyle kalabilir. Ee, şunu kapatalım. Freni dur basalım. Şunu açalım. Taksileri kapat. Şunu kapat. Ice'ları kapat. Motorlarımızı durduralım. Ve bu şekilde de bitsin. Evet, güzel bir video oldu. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, yeni uçuşlarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay.